Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Oyun ve sinema haberi paylaştığımız video serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Disney Plus. Arka plan değişti. 2019 yılından bu yana yurt dışında erişime açık olan Disney Plus'ın bildiğiniz gibi uzun bir süredir ülkemize gelmesi bekleniyor. Normalde 2021 yılında ülkemize gelmesi beklenirken geçtiğimiz yıl 2022 yılında Doğu Avrupa'ya geleceği açıklandı ancak yine de Türkiye'nin ismi verilmedi. Son dönemde çıkan haberlerle biz zaten 2022 yılında Türkiye'ye geleceğini tahmin ediyorduk ancak geçtiğimiz günlerde çıkan bir haberle 2022 yılında ne zaman geleceği de netleşmiş oldu. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Disney Plus Ağustos 2022'de ülkemize erişime açılacak. Her şeyden önce yine de belirtmekte fayda var. Şu an için resmi bir açıklama yok Disney tarafından ancak kendileri zaten geçtiğimiz yıl 2022'nin yaz aylarında Doğu Avrupa'ya geleceğini söylemişti. Bizim de Doğu Avrupa'da olduğumuzu düşünürsek ve geçtiğimiz günlerde RTÜK'ten onay aldıklarını düşünürsek bu haberin doğru olma ihtimali çok yüksek ki zaten büyük ihtimalle de doğru resmi bir açıklamada yaza yaklaştığımız dönemde ilkbahar aylarında büyük ihtimalle yapılacaktır. Dediğimiz gibi her ne kadar resmi bir açıklama yapılmasa da son dönemde hem RTÜK'ten alınan onay ve üstüne gelen dizi haberleri de aslında bir hayli gündem oldu. İlk başta Engin Akyürek'in başrolde olduğu Kaçış isimli dizinin haberleri ortaya çıktı. Sonra Aras Bulut İynemli'nin Atatürk dizisi ortaya çıktı. Sonrasında bir hayli tepki çeken Recep İvedik projesi ortaya çıktı ve ardından da birçok dizi ve film projesiyle ilgili haberler çıktı. Şu anda aslında Türk izleyicilerin en çok merak ettiği konu Disney Plus'ın ne zaman geleceği değil. Çünkü artık hani bu yıl geleceğini biliyoruz. Yılın sonunda da olsa bu yıl gelecek ama en çok merak ettiğimiz fiyatı ne olacak? Bildiğiniz gibi yurt dışında dolar ve euro bazında bir satış oluyor ancak ülkemize geldiğinde bunun üzerinden düz bir kur çevirisi mi olacak yoksa özel bir fiyatlandırma yapılacak mı? Büyük merak konusu. Bildiğiniz üzere birçok video akış platformu ülkemizde özel bir fiyatlandırma yaptı ancak yine de ne kadar özel bir fiyatlandırma yapılırsa yapılsın doların artışından dolayı fiyatın çok olma ihtimali bir hayli yüksek. Ancak şu an için bir tahmin yapıp moralleri bozmaya çok da gerek yok. Peki siz Disney Plus ülkemize geldiğinde abone olmayı düşünüyor musunuz? Fiyatının ne olacağını tahmin ediyorsunuz? Yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.